Cesur! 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 Ay! Ay! Ay!
Hadi kavuştun gene.
Bu sürpriz mi yaptın bana?
Hı?
Yes!
Evet, sürpriz yaptım sana.
Çok tatlısın.
Sen de su içeride oyna. Sen içeride oyna. Biz de.
Cesur, Cesur. Hoppala hoppala hoppala.
Valla.
Telefonum orada kaldı.
Nasıl telefonu?
Orada. Orada kaldı. Cesur. Ay, oyun oynuyor.
Özlemiş seni Meloş.
Oyun manyağı herhalde. Hareketlere bak. Evet.
Hareketlere bak.
Hareketlere bak.
Hareketlere bak.
Meyra ama çok susadı kız. Bir su verebilir misin şeye?
Ay, oyun oynuyor hala bu. Cesur. <laughs> Oyun oynuyor. Oyun manyağısın sen. Oyun manyağısın sen. Oyun manyağısın sen. <laughs> Heyecanlandı beni görünce. Hoppala. Oy. <laughs> Oyun manyağı bu. Oyun manyağısın sen. Oyun.
Bırak Meyra bırak. Bırak.
Gelene kadar yani. Getir. Gel bakayım. Ayağına takıldı.